Game World kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Asphalt dokuz Legends oynayacağız. Bayağı bir ara vermiştik, soranlar oldu. Chevrolet Camaro, birkaç tane arabamız daha vardı. B M W var, Chevrolet var ve Mitsubishi Lancer. En çok kullandığım tabi Chevrolet. Chevrolet hız konusunda çok çok iyi. Hiç zaman kaybetmeden oyunumuza başlayalım. Bu arada siz ne yapıyorsunuz? Altta gördüğünüz gibi kanala abone olup videoları beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Şurada bir sezon bayrakları var. Neyse biz ee, şey oynayacaktık. Kariyer modu. Şurada kalmıştık. Evet. Nissan var burada. Ödüller oradan. Bir sonraki hedefimiz tabii Nissan arabasını almak. Başlıyoruz. Neyse yükseltmeyelim. Direktmen, direktmen oynayalım. Bu arada hepiniz iyisinizdir umarım. G T A beş ile ilgili birkaç aksilik oldu. Bilmiyorum, aksilikler şu sıralar beni hiç bırakmıyor. Bilgisayarla ilgili kasma, donma. Şöyle nitroyu basalım. Biraz toplayalım nitroyu. O adamı çok kötü çarptı kenara. Neyse nitroyu basalım. Şöyle bir döndürelim ekseni etrafında. Nitrolarımızı alalım. Bir numara. Öf, parçaladık adamı. Evet. Süper süper süper. Nitro aldık, alamadık. Neyse. Süper. Birinci ile tamamladık bunu. Kariyer modunda mükemmel ilerliyoruz. Daha ikinciliğimiz yok. Full bir. Hemen geçelim. Evet. Altıncı galiba. Nissan arada arabanın gücü yetersiz. Yükseltelim. Bir zahmet olsun artık. Yine de oyna. E yeter anasını satayım, yeter. San Francisco'ya gidiyoruz. Chevrolet Camaro, yani şu paketlerden iyi şeyler alsaydık arabaları yükseltecektik. Zamana karşı oynuyoruz. Zamandan önce orada olmamız şart.
Hemen şurada zaman alalım. Çok güzel. Burada zaman alalım. Boş verelim. Burada biraz nitro alalım. Alam-, aldık mı? Aldık. Zaman alalım buradan. Çünkü burada zamana daha çok ihtiyacımız olacak. Onu kaçırdık. Umarım tek seferde bu bölümü geçeriz. Şuradan biraz uçalım artık ya. Bölümde hiç uçmadık. Oo. Mükemmel, mükemmel. Günlük hedefi de tamamladık. Süper oldu bu. Umarım iyi ödüller alırız. Bakalım ne alıyoruz? Şimdi değil. İleri diyelim. Chevrolet'le gidelim bu sefer. Mitsubishi ile gelecek oyun gideceğim. Çünkü iki arabayı bayağı bir hırpalattım. B M W ile Chevrolet. Biraz da Mitsubishi oynayalım. Gene San Francisco şehre hükümet. Ee, zamana karşı oynuyoruz. Yok, zamana karşı değilmiş. İşte Chevrolet. İşte benim bebeğim. Bentley. Ay yavrum benim ben. Tabii bende de Bentley olsa asfaltı ağlatırdım. Bununla da ağlatırdım. Hadi canım sen başka oyna. Var ya, kırılacak cam bırakmadık ha. Şu an süper gidiyoruz. Konum bir adam geçti. Şöyle kısa yoldan. Hepsi kısa yoldan geldi. Anasını satayım. Şu an, şu an birinciyiz. Şu an süper gidiyoruz. Burada nitroları aldık mı diyeceğim. Alamadık ve adamı tepe taklak yaptık burada.
Hadi canım hadi. Nereye gidiyorsun? Finish. Finish gözükmedi. Adamlar da yaklaşıyor. Az kaldı galiba. Evet. Bitiyor muyuz? Camların üstündeyiz. Her yerden gideriz ya. Her yerden. Finish'e geldik. Her zamanki gibi kazanan biziz. Chevrolet Camaro. İlerleyelim. Hadi bakalım gençler. Kanal etkileşimi çok çok az. Bu yüzden hani her paylaştığım videoyu izlerseniz ya da beğeni atarsanız daha çok güzel olur. Çünkü kanal etkileşimi gerçekten çok az. Bir türlü büyütemiyoruz, öyle diyeyim. Şu nedir? Ücretsiz deneme diyor. Neyse bunu geçelim. Şuradan mesaj gelmiş. Lamborghini izle diyor. Bizim izleyecek vaktimiz yok. Kusura bakma. Geri gel. Geri gel. Şurada kartımız vardı. Ücretsiz hem de. Bak bunları almamışız. Şunu alalım ilk başta. Ücretsiz diyelim. Atalım. Jeton geldi ya. Ee, şimdi kartlarda bir şey çıkmadı. Kulübüm diyelim. Ha, bu bir kulübe katılıyoruz. Buna gerek yok. Lütfen bekle. Neyse bekleyelim. Ne çıkar ona bakacağız. Aslında bir kulübe katılalım. Neyse bunu daha sonra bakacağım. Katıldığımda onu da paylaşacağım. Bunu geçelim. Burayı da geçelim. Arabamızı yükselteceğiz. Arabamıza gelelim.
Şu Mitsubishi fulldi galiba. Aynen depon doluymuş. Şurayı da depomuzu fullleyelim. Yükseltme diyelim. Lastiklerimizi yükselttik. Üst hızımızı da yükseltelim. İvmeyi de yükseltelim. Nitro bize çok önemli. Şu an şu an bu çok çok iyi oldu. Chevrolet'imiz ve sonraki oyunumuzu dediğimiz gibi ee, kariyerim diyelim. Oyuna diyelim. Şimdi şuradan devam edeceğiz. Burada daha var. Chevrolet değil de Mitsubishi ile devam edeceğim bu sefer. Ya bu anlamadım ki bu yükseltme. Neyse şunu yükseltelim. Yüksel. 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 Oldu gibi. Bakalım. Evet oldu. Olmadı. Neyse. Arkadaşlar ee, Chevrolet'imiz onunla gideceğiz. Hiç gerek yok buna. Şöyle Chevrolet'imize basalım. Hal hazırda duruyor. Biz Mitsubishi'ye gidiyoruz. Sıkıntı bizde. İskoçya'dayız bu sefer. Dişine göre yeni düşmanlar. Yarışı kazan nitro sesi dört saniye, nitro sesi beş saniye. İki çizim alacağız buradan kazanırsak Chevrolet için. Bu son oyunumuz olacak. Yani bugün çekeceğimiz son oyun olacak. Yağmurlu bir günde herkese merhabalar. Asphalt dokuz Legends'ı oynamaya devam ediyoruz. Sizler ne yapıyorsunuz değerli kardeşlerim? Kanala abone olup videoları beğeniyorsunuz. Şöyle uçalım. Pembeliği geçtik. Şurada pembeliği bizi geçecek ve biz arabayı döndüre döndüre pembeliği geçmiş olacağız. Driftimizi yapalım. Şöyle nitrolarımızdan bir tanesini alalım. Driftimizi devam ettirelim. Nitromuzu bir tane daha var, onu alıyoruz. İki nitromuz şuradan o doldurduk nitroyu ve basıyoruz. Uçtuk. Uçmayan kalmasın dediğimiz andan itibaren yarışı birincilikle tamamladık. İleri deyip Camaro dörtlü beş yaptık. Gene ileri diyelim. Toplam kredimizi de aldık yedi bin yüz otuz.
Tüm arabalar için tam benzin dolumu mükemmel. Evet arkadaşlar, Asphalt dokuz Legends'ın bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Kanala da abone olup olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Siz beğendikçe biz paylaşmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.